Merhaba yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Ekim iki bin yirmi iki burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay dördüncü evinizde olduğu için bol bol ev tabanlı, emlak tabanlı girişimlere odaklanacaksınız. Dolayısıyla evi yeniden düzenlemek, yeni bir tasarımla uğraşmak, yeni bir şey inşa etmek biraz daha gündeminizde olabilir. Tabii aynı zamanda rahatlamak için evde vakit bol bol geçirmek isteyebilirsiniz. Ee, yine Güneş dördüncü evi aydınlattığından bu aile sektörünü de ifade eder. Yani aileyle yine seyahatler söz konusu olabilir ya da e, vakit geçirmeyle ilgili temalar yine söz konusu olabilir. Ee, bunun haricinde eğer bir gayrimenkul yatırımınız varsa zaten hali hazırda e, bir ev ya, e, almak ya da satmak istiyorsanız yine iyi bir dönem, bunu değerlendirebilirsiniz. E, yine dördüncü ev e, çocukluk psikolojisinin de e, alanına giriyor. Dolayısıyla e, çocukken olan ve şu anki durumunuzu etkileyen şeyler belki gündeminizde olabilir. E, tabii burada doğru olan şeyleri güneş aydınlatabilir ya da iyileştirilmesi gereken bir şeyler varsa onları daha da netleştirebilir. Ee, Ekim iki bin yirmi iki yılın son tutulma sezonu, bunu daha önce de söylemiştim. Ee, dolayısıyla yani son tutulma sezonuna giriş yaptığımız bir ay. yirmi beş Ekim'de iki derecede Akrep'te güneş tutulması ve sekiz Kasım'da da on altı derecede Boğa'da ay tutulması olacak. Dolayısıyla etkileri de dört hafta, altı hafta önceden başlayacaktır. Ee, tabii tutulma mevsimi keskin sonlanmalar, yeni başlangıçlar, ruhsal dönüşümler ya da yön değişimlerini ifade eder. Ee, tabii Merkür Retrosu bitiyor bu ay ama Mars Retrosu başlıyor onun haricinde. Mars Retrosu da otuz Ekim'de başlayacak. Dolayısıyla e, bunun gelgitleri bize neyi getirecek ona bakalım. Bitmemiş işleri temizlemek, düzenlemek ya da gözden geçirmek ile ilgili durumlar biraz daha ön planda olabilir yine tüm burçlar için. Terazi ve akrep enerjileri de e, ortaklı sektörler biraz e, çalışır bu enerjiyle. Dolayısıyla belki de şu an aklınızdaki soruların ve yanıtların size en yakın olan e, kişiden gelebileceğini göreceksiniz. Sorunlar e, ya da işte güzel olaylar yine geçmişten günümüze taşınabilir. E, tabii hangisinin geleceğini çok seçemeyiz artık, sorun mu karşımıza gelecek yoksa <laughs> güzel bir şeyler mi, ama e, her şekilde çözümlemeye çalışacağız her ikisini de. E, tabii İkizler Burcu'ndaki Mars'ta yoğun bir program e, içerisinde e, biraz daha aydınlatacak, eğlenceli kılacak temaları getirecektir. Şimdi genel olarak bakacak olursak yengeçler için oldukça aslında güzel bir ay. E, ay ve e, Kuzey Ay düğümünün de etkisiyle e, kariyerde biraz zorluk yalnız e, oluşabilir. Aynı zamanda üçüncü e, olarak Mer- Merkür ve Güneş, aslında üçleme değil de ikisi diyelim. Merkür ve Güneş'in e, etkisi çünkü daha fazla. E, burada aile üzerine bir etkisi olacak. E, ayın ilk yarısında eğitim alanlarında yine olumlu sonuçlar alacağız. E, ve ikinci yarısında biraz belki zorla, zorluklarla karşılaşabileceğiz. İlişkilerde bir takım yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Hayat arkadaşınız varsa ya da bir partneriniz, bir konuda tartışabilirsiniz yine.
E, ama genel anlamda aslında iyi. Şimdi tek tek bir bakalım. E, kariyerde işte hem iyi hem kötü sonuçlar aslında var. Özellikle ayın onu civarında e, burada e, bir takım sıkıntılarla uğraşabilirsiniz. Ee, özellikle Güney Ay düğümünün buradaki etkisi olumsuz bir takım diyalogları e, önünüze getirecek. Yani e, kendinize duyduğunuz özgüven de bir, bu noktada biraz düşebilir. Yine bu nedenle bu süre zarfında e, bir karar alma ile ilgili bir takım sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu da kariyerinizi yine olumsuz etkileyebilir. Bununla birlikte yine Güneş ve Mer- pardon Venüs e, burada eğitimin de önüne çıkan sorunlar varsa bunları yine gündeminize getirebilir ama e, bunları biraz kaldıracak etkiler var aslında eğitimle ilgili. Devletle ilgili bir işiniz varsa e, bundan biraz yararlanabilirsiniz. E, ya da hükümet kanalı ile ilgili bir sözleşme belki imza edebilirsiniz. Hedeflerinize ulaşmak için de eğitim bağlamında gösterdiğiniz çabalar bu süre zarfında size fayda getirebilir, sağlayabilir. Şimdi finans alanına bakacak olursak iniş ve çıkışlar söz konusu. Ayın ilk yarısında Ee, özellikle Güneş ve Merkür'ün e, etkisiyle maddi kazançlarınız söz konusu olabilir. Aileden yine e, mali e, bir destek alabilirsiniz. Arazileriniz varsa ya da mülkleriniz varsa buradan finansal kazançlar sağlayabilirsiniz. E, ama Güneş ve Venüs ayın ikinci yarısında e, biraz masraflarınızı artırabilir. Bu bağlamda gereksiz harcamalardan kaçınmanız gerekir. Yine sağlık alanında e, burada e, Jüpiter aslında e, oldukça iyi etkileyecek e, sizleri. Ama ayın ikinci yarısında e, Mars e, böyle küçük so- sağlık sorunlarıyla sizi yüzleştirebilir. E, yani çok büyük bir problem ortaya çıkar, çıkma olasılığı çok düşük ama yine de hani yeme içme alışkanlıklarınıza vesaireye dikkat ederek devam edin bu ay. İlişkiler alanına bakacak olursak da e, şimdi Mars'ın konumundan dolayı aslında aşk hayatı oldukça verimli. E, zaten bir hani sevgiliniz varsa e, belki de bir e, düğün, nişan ya da söz olayı için bir karar alınabilir ya da bir girişimde bulunabilir. Ayın ikinci yarısında e, yine Mars'ın etkisiyle bu sefer kötü etkileyecek <laughs> hareket ettiği için. Şimdi burada bir takım çelişkili tartışmalar ortaya çıkabilir. E, ama e, çözümlenecektir öyle tahmin ediyorum. Çok büyük bir şey değil çünkü. E, aynı zamanda evli yengeçler için e, bakacak olursak Satürn'ün burada kötü bir etkisi var aslında. E, yani oldukça ciddi tartışmalar aslında daha çok evlilerde görülebilir. Hayat arkadaşınızla konuşurken çok ince bir dil kullanmanız e, özellikle evliler için çok çok önemli. Öfkeye yenik düşersek çok ciddi bir takım farklı senaryolar oluşabilir, aklınızda olsun. Aileye bakacak olursak da Ayın başında yine güneşin etkisiyle e, ve Venüs ve Merkür'ün de etkisiyle tabii ki aslında güzel etkiler var. E, oldukça pozitif etkilendiğinizi söyleyebilirim. Oldukça destek de alacaksınız. Daha önce de söylediğim gibi özellikle kardeşleriniz varsa, erkek ve kız kardeşleriniz, e, onlar onların e, yapacaklarınızla ilgili, planlarınızla ilgili ya da hayatınızla ilgili o çok iyi desteğini hissedeceğiniz bir dönem. Güzel etkiler var yengeç burçları aslında genel anlamda. Ekim ayı burç yorumlarımız bu kadar. Kasım'da yine görüşeceğiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Şimdilik hoşça kalın.